Antalya'da yaşayan yetmiş dört yaşındaki Cahid İşeri sokağa çıkamadığı için cami imamını aradı. Kendi isteklerinin yanı sıra kuşlar için yem istedi. İsteği yerine getirilen yaşlı adam gözyaşlarına boğuldu.
Süt, ekmek.
O, Soğuksu Camisi'nin karşısında top gezer var ya.
Tamam tamam. Kuşlara buğday bir de.
İhtiyaçlarını söylerken kuşlarını unutmadı. Yem istedi.
Süt, şu da şöyle.
Tamam hocam.
Heh, ekmek.
Kuşları atalım mı sonra mı atalım?
Kuşlara da atabilirsin istersen. Atabilirsin.
İstedikleri getirildi. Yaşlı adam duygu dolu anlar yaşadı. Burası Antalya'nın Muratpaşa ilçesi. İsmet Yüce Camii İmamı Hasan Koç, altmış beş yaş ve üstüyle kronik rahatsızlıkları nedeniyle sokağa çıkamayan vatandaşların ihtiyaçlarını karşılıyor. Onu arayanlardan biri de yetmiş dört yaşındaki Cahit İşeri'ydi. Yaşlı adam kendi ihtiyaçlarının yanı sıra kuşlar için yem istedi.
Süt, ekmek.
O, Soğuksu Camisi'nin karşısında top gezer var ya.
Tamam tamam. Kuşlara buğday bir de.
Siparişleri götürülen yaşlı adam kuş yemi yardımıyla duygu dolu anlar yaşadı.
İnsanlar ölüyor. Gençlere bir şey olmaz. Allah hocamdan razı olsun. Hocam da geliyor işte soruyor, hatırımı soruyor her zaman.
Ağlayan Cahit amca dua etti.
Hastalık vermesin, kazadan, beladan, savaştan çilek vermesin.
Devletimiz sağ olsun değil mi? Var olsun.
De, devletimiz tabi savunacak Allah Allah. Devletimiz savunmasa bu bayrak buraya niye takmışım?
Cahit amcanın yanı sıra kanser hastası için dut pekmezi ve gözleri az gördüğü için büyük Kur'an-ı Kerim isteyenlerin de ihtiyaçları karşılandı.
E, Kur'an-ı Kerim istedi. Hı hı. Geldi. Verdik, aldık, memnun olduk. Hepiniz için Allah razı olsun.